Bana bir 7 gün versene bir bardak ya. Oğlum benim takım niye kabanlıyor? Jarvan astı. Lee Sin de gitti. Oğlum Herom kalmadı. Of ya gitti oğlum. 3 tane şampiyonum vardı. 3'ü de gitti ya. Anasını satayım. Bu maç sıkıntı. Keser miyim lan flash atsam? Bok keserim. Nasıl o kesemedim? Kesmesini oğlum dışarı. Güzel. Nice be. Helal lan size. Bütün piklerim gitti ama yılmadım. Kazanmak için var gücüyle çalıştı. <laughs> Oynamayı bilmeden. <laughs> Adamın kesişimi gördünüz mü? Ha işte bu be. Grace'in gücü be. Grace çok güçlü arkadaşlar. Harbi diyorum çok güçlü. Baksana adamı nasıl kesti. Güzel hasar. Gençler orada baktım. Üçü yan yana, ultiyi direkt uzaktan attım. Of. Of. Bu Ziggs ne yaptı? Yardım et lan. O Ziggs ne vurdu öyle? GG ya. Base'te öldürüyor adam. Biz çok öndeydik. Trolledi de bizimkiler. Twitch falan. Hepsi trolledi. Yoksa kazanırdık yani. Hay muallimine ya. Jarvan gitti. KHA'ZİX gitti. Kaldık Lee Sin'e. Yok hacı ya, bugün herhalde gençler bugün biraz düşüşe geçeceğiz gene. Her gün yukarı tırmanıyorduk, bugün biraz. Banlanıyor. Oynadığım şampiyonları banlıyorlar. Oğlum 2 level'da gank istiyor adam ya.
Oha, kestik lan. Vay anasını. Vay anasını. Helal lan. Topa gank atacağım. Baba ya. Baba oyuncu ya. Baba koktu. Koktu ya. Yine Lee Sin'le taşıyor. İnanılmaz. Çaktırmayın, mükemmel çaldım kili. Güzel. Yiyecek lan aşağıya eşeğe bak. İki tane ayı. Oğlum bu ne anasını? İki tane hayvan eti yemiş. İki hayvanı kesemedik yani. Takımdaki herkes tilt. Ben de kötü oynuyorum ya. Ben iyi değilim. Bu maç odaklanmam lazım. İki maçtır yeniliyorum. Tilt oldum çünkü. Gerçekten tilt oldum. Kötü oynadım. Şu Cho'Gath'ı yine banlamadılar ya.
Yakacaksın sobayı, ısıtacak odayı. Saat 5'e gelince de göreceksin pompayı. Arabada 5, evde 15, hoşuma da gidersin. Ben de abi, arabada 5, evde 15, hoşuma da gidersin. Ben dersin.
Sen nereye TP atıyorsun? Kanki. Benim TP'm daha güzeldi. Eşşoğlu eşek. Sen ne yapıyorsun lan orada?
Hoşuma da gidersen bendensin. Arabada 5, evde 15, hoşuma da gidersen ağaya beleş.
Kaç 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 kaç. Yedi beni ama ben arkayı tuttum. Arkayı tuttum. Arkayı güzel tuttum. Bence arkayı güzel tuttum. Bu fight. Bu fight'taki konumuz arka taraf nasıl tutulur. Sonra geri girdim. JSMS'e vurdum. Güzeldi bence. Kendimi feda ettim ama takım savaşını kazandık.
Ne oldu? İyi oldu. Ölme daha, gitme lan. Gitme oğlum, Kalista var arkasında. Lissandra fight'ı bırakıp benimle ilgilendi. <laughs> Mecbur oğlum. Arkada Kalista ile şeyin arasına girdim. Onları tutmasam yine gidecekti. Jace vuramadı. Yoksa Jace yine şey yapacaktı. Taşıyacaktı fight'ı. 7 milyar slow verdiğin için sağ ol. Rica ederim. Hadi be gülüm be. Bak ejderimiz var. Baronumuz var. Ha, şu maçı bir yenelim ya. Bir rahatlayayım ya. Bir rahatlayayım. Bugün hiç win alamadım. Ya gireceğim şimdi. Gözüm Caitlyn'de. Caitlyn'i koruyun. Sen fazla öne geldin kanki. Sen bir şöyle bir kenara öl bakayım. Sen şöyle bir öl bakayım. Sen şöyle bir öl bakayım. Gençler gerektiğinde tanka da ulti atmalısınız. Bu gibi durumlarda. Hadi gülüm. Hadi gülüm. Satmayalım. Gülüm satma gülüm. Satma gülüm. Satma gülüm. Satma gülüm. Vurdum hasarı gülüm. Bitir gülüm. Hadi gülüm. Ver gülüm. Al gülüm. Hadi gülüm. Geliyorum gülüm. Hop. Geldim gülüm. Kaçtım gülüm. Vurdum gülüm. Koru beni gülüm. Koru beni gülüm. Hareket etmiyor çar. Ananı satayım. Öldüm. Bitir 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 bitir. Bitir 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 lan bitir. Vur lan şu. Vur bitti. Vur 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 şuna vur. Şuna vur. Çuppa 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 çuppa. İsa Musa İsa. Oh be, rahatladım anasını satayım ya. O ne ya? Bir win alıp bugünü kapatmak istiyorum sayın seyirciler, sevgili izleyiciler. AD ürünle AP Lissandra oynuyorum ve kazanıyorum ya. Görüyorsunuz gençler. <laughs> Sportçu teyze ya. Şu ikisi çok kötü. Ben bir maç daha gireceğim. Daha girmem bugün. Bu maçta yenileceğiz gibime geliyor. Bu nasıl bir adalet ya? Benim takıma bak, karşı takıma bak, anasını satayım ya. Diamond 2 veriyor ya. Bismillah. Bismillah. Oh. Belliydi zaten. İçimizden geçecekler falan dedi adam. Çok güzel hareketti kanki. Tebrik ederim. Ya.
İşte bu. İşte bu. Relax, taşıyacağım. Tamam. Tamam. E attı. Şu an E'si yok. İşte bu be. Adamsın. Helal lan. Öldürdüm. Karşı jungle'a bak, bir de bana bak. 16 CS, ben 2 level tak. Ya o TP niye atıp adamı kaçırıyorsun ya? Oğlum TP niye attın? Kesecektim adam. Ağzına vurdum. Sen nasıl söylüyorsun Shen'e ya? Vel'Koz da orada, Vel'Koz. Böyle takımın anasını avradını ben. Başka da bir şey demiyorum. Oğlum bir kişi götünü kaldırsın. Şu tiplere bak. Bir de FF veriyor. Thresh söverim sana bak. Sokarım MF'ye. Gragas da çöp. Şu an. Ne oldu lan size? Şu bir kişi oynasa şu ekole taşırız belki. Gel buraya. Ağzına vururum. Ben taşırım dediysem her türlü aga. Her maç dönebilir. Smite'ım yok, inşallah çalamazlar. 4 saniye. Aldım değil mi lan? Aldım değil mi lan? Ah. Q'lu aldım, anasını satayım. Şöyle ya, şöyle ya. Ben tryhard gidiyorum, anasını satayım, son fısıltı. Bas gitsin. Canman, karabalta almıyorum. Bak öldü yine MF. Geliyorum. Geldi sniper baba geldi. Ananı. 4 kişi kestik. Twitch canlı, Twitch canlı. Şu an geldi burada Twitch. Ananı satayım, öldüm ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Gitmeyin ya, gerek yok. Gerek yok, gerek. Size gitmeyin dedik değil mi? Ne bok yediniz şimdi? Ben bu ayıyı keseceğim. Gel buraya.
Benim adım ölüm, soyadım bomba ulan. Sattınız mı? Püh, Allah sizin ben ne diyeyim ya. Abi ben de kestim iki kişiyi. Adam da kesmiş. Hadi gülüm, hadi gülüm. Alıyorsunuz gibi. Helal lan. Güzel. Meleğim var. Güzel. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Tamam ben çıkıyorum. Çok iyi. Baron mu mid mi? Karar verin. Baron, baron. Hadi hadi oğlum şu maçı yenelim lan. Tarihe yazılacak, tarihe. Şampiyonlar Ligi'ne yazılır. Tamam çık çık çık, açtık çık. Bizde, bende, bende o. Hepsi bende. Hepsi bende. Hepsi bende, katliam. Bitirebiliriz belki. Bu maç kazanacak mıyım? Biter mi lan? 30. Koş koş. Hızlı vur hızlı. Amık kulesi bana ne vuruyor? Bitir, vur. Vur, hızlı vur, hızlı vur, hızlı vur. Hızlı vur. Şu maçı kazandık. Şu maçı kazandık. Şu maçı kazandık. Şu maçı kazandık.
Helal lan. Helal lan bana. Helal lan bana. Thresh ne oldu lan? Thresh demişti ki bu maç ne yaparsan yap dönmez demişti. Hiç hayal kurma dedi Thresh bana. Thresh. Thresh ne diyordun kanka? 63. Evet. Kaldığımız yerden yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.